İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası'nda seçim heyecanı yaşandı. Yapılan seçimde Celil Anık üçüncü kez oda başkanlığına seçildi.
İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası'nın İzmir Kaya Termal Otel'de yapılan olağan genel kurulunda başkanlığa yeniden Celil Anık seçildi. İki listeyle gidilen seçimlerde şoförler 4 yıllık süre için yeniden Celil Anık'ı seçti. 2484 üyesi olan odanın seçimleri oldukça sakin geçerken İzmirli taksici esnafı genel kurula yoğun ilgi gösterdi. Genel kurula İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Zekeriya Mutlu ve CHP İzmir Milletvekili Mehmet Ali Susam'la Mustafa Moroğlu da katıldı. Genel kurula yönetim kurulu üyeleriyle beraber gelen Başkan Celil Anık konuşmasında daha çağdaş, teknolojiden daha çok yararlanan bir meslek grubu olma yolunda hızla ilerlediklerini kaydetti. Yeni dönemde eğitim çalışmalarına ağırlık vereceklerini açıklayan Anık, taşıma sektörünün her zamankinden daha disiplinli çalışması gerektiğine dikkat çekti. İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Zekeriya Mutlu ise İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'yla taksilere cep yapılması için anlaşmaya vardıklarını kaydetti. Mutlu, taksi işletme harçlarının yılda bir defa alınması, taksi tahsis işlemlerinin bir günde yapılması konusunda da söz aldıklarını ifade etti. Konuşmaların ardından Celil Anık, İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası'na ve sektöre verdiği desteklerden dolayı Zekeriya Mutlu'ya teşekkür plaketi verdi.